Gazali Hazretleri'nin buyurduğu bir durum var. Eğer musiki, ilahiler vesaire eğer senin manevi hayatına huzur veriyorsa caizdir. Fakat öbür türlü nefsin tahrik ediyorsa uzak durmak gerekir buyuruyor. Bahattin Nakşibendi biz inkâr da etmeyiz fakat yapmayız buyuruyor. Davud Aleyhisselam'da bu hassasiyet vardı. Sesi de çok güzeldi. Ayet-i kerimede hayvanat ve nebata toplanırlardı Zebur'u okurken. Mesela bu oraya da geleceğim şimdi Mevlana Hazretleri'nde de bu var. Şimdi burada Mevlana bu zikir halinde var. Mesela Zerkubi var. O altın döverken Mevlana'nın müritlerinden altın döverken dükkanına Mevlana giriyor. Orada sema yapmaya başlıyor. Yani sesin menşeine iniyor. Cenab-ı Hak'tan gelen hassasiyetiyle orada sema yaparken orada bir nedir? Orada bir zikrederek dönüyor orada. Ben sordum bir Mevleviye. Bu dedim sema nereden geliyor dedi. Dedi ki sema de bugünkü sema folklor dedi. Bununla Mevlana'nın semasının bilgisi yok dedi. Mevlana'daki sema bir vecd halidir, bir zikir halidir dedi. O dönerek bir zikir halindedir dedi. Kendinden bir istirak halidir o dedi. Peki bu nereden geliyor deyince dedi ki bu Cafer Tayyar Hazretleri Habeşistan geldi 13 sene sonra. Efendimiz'e büyük hasretle geldi. Medine'ye geldi. Efendimiz Hayber'deydi. Hemen Hayber'e koşarak geldi. Efendimiz görünce Cafer, Cafer dedi. Bugün ben Hayber'in fethiyle mi sevineyim? Seni görmemle mi sevineyim? Ne kadar bana benziyorsun Cafer dedi. Cafer kendinden geçti, dönmeye başladı diyor. Hem zikir hem dönmeye başladı. İşte diyor biz dedi bunun dedi sünnet takririye tarafını Resulullah Efendimiz böyle bir zikri gördü, men etmedi diyor. Böyle bir ifade vermişti.